Hayallerin sahip olduklarından daha büyük olduğunda yola çıkmaktan korkma. Hayallerine ortak olup gücüne güç katacak olanlarla başarıya giden yolda mutlaka buluşacak, birlikte büyüyüp birlikte yükseleceksin. Türkiye'nin güçlü ve büyük gayrimenkul şirketi olmamızın arkasında yalnızca beş yılda geleceğe değer katan projelerimiz, beş nokta bir milyar lira öz kaynağımız, ofis binalarından A V M'lere, otellerden yaşam projelerine zengin portföyümüz, yüz elli yedi yıllık ziraat gücü ve insan hayatına değer katmanın gururu var. Ziraat G Y O, ortaklıktan daha fazlası.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Az önce zaten tanıtım filmini izlediniz. Şimdi e, kaç lot düşecek, dağıtım ne zaman, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. E, öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Ve videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. E, sonuna kadar izlemenizde fayda var arkadaşlar videoyu e, gözden kaçırmamanız için. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi bir milyar yüz yetmiş üç milyon dört yüz beş bin adet lot dağıtılacak arkadaşlar. Son yılların en büyük halka arzı diyebiliriz. E, sabit fiyat yöntemiyle dağıtım yapılacak. E, fiyat bir nokta altmış T L. Oransal dağıtım yöntemi uygulanacak. Yani herkese eşit değil. E, ne kadar fazla talep ederseniz o kadar fazla lot düşecek. Paylar yurt içi bireysel, kurumsal ve yurt dışı kurumsal yatırımcı arkadaşlar. Yani e, yurt dışı bireysel yatırımcı katılamayacak. Talep toplama tarihi ise yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Nisan. İşlem kodu ise Z R G Y O. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, hemen bir hesap yaparsak e, en son Biotrend'de arkadaşlar yüzde talep ettiğimiz lotun yüzde beşi düşmüştü. E, şimdi Biotrend ne kadar büyüklükteydi arkadaşlar, onu hesaplayalım. on sekiz çarpı kırk bir milyon lot dağıtıldı. kırk bir milyon altı yüz altmış altı bin lot dağıtıldı arkadaşlar. E, yedi yüz kırk dokuz, yedi yüz elli milyon T L büyüklüğünde bir tahta. Ziraat G Y O ne kadar büyüklüğünde bir tahta, ona bakalım. bir milyar yüz yetmiş bin lot da hesaplayacağım arkadaşlar. Şu şekilde e, çarpı bir nokta altmış dersek E, bir milyar sekiz yüz yetmiş iki bin, yani e, Biotrend'in iki buçuk katı arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki talep ettiğiniz lotun yüzde on iki buçuğu gelecek. Yani yüz lot talep ederseniz on iki lot gelecek arkadaşlar. Kısa bir hesapla Biotrend'de e, Biotrend ve Ziraat G Y'ye aynı sayıda katılım gelirse, aynı adette katılım gelirse e, kişi başı talep ettiğiniz lotun yüzde on iki buçuğu gelecek diyebiliyoruz arkadaşlar. Kaç lot düşecek hesabını bu şekilde yapabilirsiniz. Talep ettiğiniz lotun yüzde onu veya yüzde on ile yüzde on beş arası bir şey diyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki Biotrend ile aynı sayıda e, talep gelirse ortalama bir hesap yaptım ben. Çünkü gayet büyük bir tahta. Baktığımız zaman e, talep toplama tarihi yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Nisan arkadaşlar. Bu üç gün içinde talebinizi gireceksiniz ve bekleyeceksiniz. Dağıtımın ne zaman olacağı belli değil. Hangi aracı kurumlar var derseniz o henüz belli değil arkadaşlar. Neden belli değil? Çünkü taslak izahnameye baktığımız zaman e, çünkü taslak izahname, onaylı izahnamede biliyorsunuz e, değişiklikler olabiliyor. E, onaylanmamış izahname olup taslak niteliğinde de yazıyor zaten burada da bakın. Onaylanmamış izahname. Çünkü değişiklikler olabilir. En son e, mesela Çan iki Termik'te arkadaşlar İş Bankası, Akbank ve Garanti yoktu. Biotrend'de de birkaç kurum yoktu galiba. Bir değişiklik olabilir. Onaylı izahname yayınlanınca katılamayacağımız aracı kurum varsa yorumlar kısmına yazacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup e, like atıp düşüncelerinizi yorum kısmından yazmayı unutmayın. Herkese iyi günler.